Merhaba arkadaşlar, transfer haberlerinin yeni bölümüyle yine karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Avrupa'da transfer sezonunun kapanmasıyla ülkemizdeki kulüpler için fırsat transferler oluşuyor. Çünkü bizde transfer sezonu daha 13 Eylül'de bitiyor. Zaten çoğu transfer sezonlarında kulüplerimiz asıl bomba transferlerini bu dönemde yapıyor. Bunun asıl sebeplerinden biri büyük kulüplerin gözden çıkardığı futbolcuları göndermek istemesidir. Kadro genişliği veya teknik direktörün kadroda düşünmediği kaliteli futbolcular Avrupa kulüpleri tarafından Türk kulüplerine öneriliyor. Buna futbolcu menajerleri de dahil, çoğu menajer futbolcusunu Türk kulüplerine tavsiye ediyor. Bunun en büyük örneğini Osimhen transferiyle yaşadık. Gerçekten ligimiz ve Galatasaray için çok iyi bir transfer. 24 yaşında 100 milyonluk futbolcuyu bu lige getirmek büyük bir iş. Galatasaray Osimhen'in maaşının 6 milyonunu ödeyecek. Osimhen'in bu yaz daha çok iki kulüple ismi anıldı. Biri Chelsea, diğeri Suudi ekibi Al Ahly. Oyuncunun gönlü Chelsea'den yanaydı ancak ikisiyle de transfer sezonunun son gününe kadar anlaşamadı. Napoli yönetimiyle de arası bozuktu. Lukaku'nun gelişiyle kadro dışı bırakıldı ve Galatasaray'da bu durumu fırsata çevirdi. Ancak Chelsea oyuncudan vazgeçmiş değil, Maviler Osimhen için Galatasaray maçlarını yakından takip edecek. Ligimizdeki kulüplerin transfer haberlerine geçmeden önce serbest olan oyuncuların ve Avrupa'daki transfer haberlerine bir göz gezdirelim. Memphis Depay Euro 2024'te büyük çıkış yaparak iyi bir kulübe transfer olmayı bekliyordu. Ancak Euro 2024'te beklediği çıkışı yakalayamadı ve istediği kulüplerden de teklif gelmedi. Menajeri tarafından Türk kulüplerine önerildi. Ancak kulüplerimiz bu transfere olumlu yanaşmadı. Oyuncu en son La Liga ekibi Rayo Vallecano'yla da anlaşmak üzereydi. Ancak bu transferden de vazgeçip Brezilya'dan gelen Corinthians teklifini kabul etti. Serbest oyunculardan olan Anthony Martial da menajeri tarafından Türk kulüplerine önerilse de Brezilya ekibi Flamengo ile anlaşmaya çok yakın. Adı her kulüple anılan Adrien Rabiot hala hiçbir kulüple anlaşamadı. Bu duruma Fransa Milli Takım Teknik Direktörü Didier Deschamps da bir tepki göstererek Rabiot'un durumunun utanç verici olduğunu belirtti. Birkaç takım kendisine teklif yaptı ama henüz karar vermedi. Umarım kendisi bir an önce aramıza geri döndürecek kulübü seçer dedi. Rabiot'un hiçbir kulüple anlaşamamasının asıl sebeplerinden biri annesi. Çünkü oyuncunun menajerliğini annesi yapıyor. Oyuncuyla anlaşsalar da annesiyle anlaşamıyorlar. Talep ettiği talepler büyük kulüpler için bile göz açıcı değil. Rabiot evet iyi oyuncu ama talep ettiği değerlere değer mi? Sanmam açıkçası. Rabiot'un adı Galatasaray'la bayağı anıldı, hatta teklif de yapıldı ancak reddetti. Daha sonradan transfere Fenerbahçe'de dahil oldu ancak onlara da olumlu yanıt gelmedi. Türk kulüplerine gelmeye sıcak bakmıyor.
Barça ve Real Madrid'le görüştü. Maaş talebi 10 milyondu ancak iki kulüp de istemiyor bu transferi. Real Madrid'de Ceballos ve Camavinga'nın sakatlanması yüzünden Rabiot'u transfer edeceği söyleniyordu ancak Real'in transfer etmemek fikrinden dönmeyeceği söylendi. Diğer videoda da söylediğim gibi hedefleri gelecek yaz Manchester City'nin yıldız ön liberosu Rodri, 130 milyon piyasa değeri var. Rabiot'la Suudi ekipleri de ilgileniyor. Al Nassr kulübü oyuncuya talip. Rabiot Al Nassr transferi olursa Galatasaray'da Al Nassr'dan Otavio'yu kiralık olarak kadrosuna katabilir. Manchester United Casemiro'yu göndermeye çaba gösterdi ama oyuncu kulüpten ayrılmak istemedi. Sezona çok kötü başladı. Liverpool'la maçtaki hataları yüzünden bayağı eleştirildi. Galatasaray oyuncuyu kiralık olarak kadrosuna katmaya çalıştı ama oyuncu daha bir sezon Manchester'da kalmak istiyor. Bournemouth'un kadroda düşünmediği 28 yaşındaki Danimarkalı orta sahası Philip Billing hem Galatasaray'a hem de Trabzonspor'a önerildi. Kulüplerimiz oyuncunun durumunu araştırıyorlar. Chelsea'nin 20 yaşındaki merkez orta sahası Carney Chukwuemeka, Chelsea tarafından Galatasaray ve Fenerbahçe'ye önerildi. Galatasaray satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yaptı ama Chelsea opsiyonlu vermeye sıcak bakmıyor. Fenerbahçe'nin oyuncuya ilgisi var ama resmi teklif yapmadı. Galatasaray'da Ziyech UEFA kadrosuna yazılsa da ayrılma riski var. Kendisiyle Katar kulüpleri ilgileniyor. Galatasaray forması giyen Alexandru Cicaldo İstanbul'dan ayrılacak ve sağlık kontrolünden geçmek üzere Bükreş'e gitti. Kulüpler arası anlaşma tamamlandı. Galatasaray 22 yaşlı Polonyalı orta saha Nicola Zalewski için Roma ile resmi görüşmelere başladı. Oyuncuya teklif yapılsa da kendisi Galatasaray'a transfer olmaya pek sıcak bakmıyor. Galatasaray kanat transferi için Adana Demirspor forması giyen Yusuf Sarı ile ilgileniyor ama resmi teklif yapılmadı. Fenerbahçe sonunda Cristian Medina transferini bitirdi. Medina ile 2030'a kadar sözleşme imzalandı. Fenerbahçe orta saha oyuncusu için Boca Juniors'a 15 milyon dolarlık bir paket ödeme gerçekleştirecek. Galatasaray'ın görüştüğü, hatta transferini bitirdiği söylenilen Filip Kostic sürpriz şekilde Fenerbahçe'ye transfer oldu. Oyuncunun transferini Fenerbahçe sayfası resmi olarak duyurdu. Transfer kiralık satın alma opsiyonu da bulunuyor. Milli takım arkadaşı Tadic'le de buluşmuş oldular. Fenerbahçe daha bir kanat transferi yapmak istiyor. Sağ kanat için Manchester United'dan Antony'yi kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Oyuncu sezon başından beri bir dakika süre alsa da yine de piyasası olan bir futbolcu. United oyuncuyu göndermeye pek sıcak bakmıyor. Gelecek haftalarda da süre alacağı bekleniliyor. Rade Krunic'i gönderen Fenerbahçe, Ryan Kent'i de göndermeye çalışsa da oyuncu gitmek istemiyor. Ne kadar kulüpten teklif gelse de reddediyor. Oyuncuyla da Mourinho konuşarak "Gençsin, git başka takımda süre bul" dedi ancak yine de gitmek istemiyor. Hatayspor Mourinho'nun kadroda düşünmediği Emre Mor'u kiralık kadrosuna katmak istiyor.
Mourinho sağ bek transferi için yönetimden Lucas Vazquez'i istedi. Oyuncu hem sağ bek hem de sağ kanat oynayabiliyor. Hatayspor Teknik Direktörlük koltuğuna Rıza Çalımbay'ı getirdi. Hatay Kulübü Beşiktaş'ın göndermek istediği Aboubakar'ı kiralık olarak kadrosuna kattı. Oyuncunun maaşının sadece 1 milyon eurosunu ödeyecek. Beşiktaş Başkanı Hasan Arat geçen hafta Suudi Arabistan'a giderek Al Nassr Başkanı Musalli El Muammer ile bir görüşme gerçekleştirdi. Arat bu görüşmede yakın dostu El Muammer'den Sadio Mane transferi için kolaylık istedi. Eğer bu transfer gerçekleşirse mükemmel bir hamle olur. Ligimize Osimhen'den sonra bir yıldız daha gelir. Daniel Amartey için Eyüpspor kiralık teklif gönderdi ama oyuncu gitmemekte ısrar ediyor. Simon Banza'yı kadrosuna katan Trabzonspor daha bir forvet transferi yapmak istiyor. Lyon'dan genç forvet Gift Orban'ı kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Lyon'un Trabzon'dan talebi 1 milyon euro kiralama, 8 milyon euro zorunlu satın alma maddesi. Trabzon'un aslında forvet için esas adayı Onuachu idi ancak Southampton'un talebi yüksekti. Southampton'dan Göztepe'nin sahibi aynı olduğu için oyuncuyu kiralık olarak Göztepe'ye göndermek istediler. Ancak Onuachu Göztepe'ye gitmeye sıcak bakmadığı için bu transfer olmadı. Evet arkadaşlar, bugünlük transfer haberlerinin sonuna geldik. Daha fazla transfer haberleri ve futbol içeriği için kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz.